Kaplan Horizons'tan herkese merhabalar. Bugünkü 5 soru 5 cevap bölümümüzde Almanya'da yüksek lisans var. Evet Ahmet, Almanya'da yüksek lisans yapmak için hangi şartlar gerekli?
Türkiye'de üniversiteyi bitirmeniz gerekli. Bunun dışında dil belgesi, hangi dilde okuyacaksanız genel olarak temel belgeler bunlar.
Almanya'da yüksek lisans için hangi dillerde eğitim veriliyor?
Almanca eğitim alabilirsin, İngilizce eğitim alabilirsin ve programın kendi talep ettiği bir dil varsa o dilde de eğitim alabilirsin.
Peki yüksek lisans eğitimi ücretli mi?
Yüksek lisans eğitimi Almanca dilinde ücretsiz, sadece dönem harcına tabi fakat başka dillerde yapılan yüksek lisanslara farklı ücret tarifesi uygulanabiliyor.
Anladım. Peki vize süreci nasıl işliyor?
Üniversiteden kabul belgesi alıyorsunuz. Ardından gerekli diğer vize evrakları bittikten sonra konsoloslukla randevulaşıp belgelerinizi sunuyorsunuz ve vize çıkıyor.
Evet. Peki Almanya'da yüksek lisans sonrası çalışmaya hakkım var mı?
Evet, 18 aya kadar iş arama hakkın var. Bu süre zarfında iş bulduktan sonra iş oturumuna geçiyorsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Almanya'daki üniversitelerden de sizin adınıza kabul alabiliyoruz. Bizimle iletişimde kalın.